Evet arkadaşlar, bugün de Artemia çıkartma videosu, yumurta çatlatıyoruz. E, düzeneğimizi hazırladık. İşte bu şekilde. Hemen geliyorum. Kullanmakta olduğumuz düzenekte bir adet hava motoru var. yirmi dört saat boyunca bu e, gördüğünüz peti havalandıracak. Bu ışık gerekli, hem ısıyı, e, ısıyı koruyacak hem de Artemia yumurtalarının gereksinim duyduğu ışığı verecek. Gördüğünüz gibi pet şişeyi kestim. Pet şişenin kesmiş olduğum kısmını altına yerleştirdim. Üzerine gerekli miktarda suyu koydum. İçerisine biraz tuz ve yumurtaları koydum. Ee, hava motorundan gelen borunun ucuna bir kamış taktım ki altına dik olarak verebilsin. Kullanmakta olduğum marka bu. Bu şekilde yarın da ee, saat akşam saat dokuz civarı balıklarımı beslemeye başlayacağım. Az miktarda koydum içerisine yumurta. Çünkü fazla koyunca e, fazla koymaya gerek olmuyor. Fazla koyunca da ziyan oluyor. Ucuz bir ürün değil sonuçta. Kolay gelsin.